Abdullah bin Huzafe radıyallahu an. Efendimizin İran Kisrasına gönderdiği elçisi, üstün hitabeti, temsil ve tebliğ eri, sözünü çekinmeden dile getiren cesur, yiğit, başı öpülen kahraman, dürüstlük, sadakat, güçlü muhakeme, etkileyici hitabet tarzı, beden diline vukufiyet ve müzakerenin seyrine yön verebilme kabiliyeti, sahabi Abdullah bin Huzafe radıyallahu an. Ebu Huzafe Abdullah bin Huzafe el-Kureşi es-Sehmi kabilesine ismini veren Sehm, Abdullah'ın dördüncü dedesi ve soyu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yedinci dedesi olan Ka'b bin Lüey'de birleşmekte. İslamiyet'in yayılmaya başladığı ilk günlerde Müslüman Mekke döneminin çileli hayatını o da yaşamış. Bilhassa kendi kabilesinde gördüğü aşırı baskılar var. Kardeşi Kays bin Huzafe radıyallahu anh'la birlikte 2. Habeşistan hicretinde, sonra Medine yollarında. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Barış Antlaşması'nın imzalanmasının hemen ardından Arap Yarımadası'nda bulunan kabilelere ve komşu devletlere İslam'a davet mektupları göndermeye başladı. Bu mektuplarda muhataplarına güven ve himaye veriyor, dinden uzak durmaları halinde güvencelerini kaybedeceklerini bildiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin davet mektuplarından biri Sasani hükümdarına götürülmek üzere Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh'ın elinde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah'ın elçisi Muhammed'den İran kralı Kisra'ya. Allah'ın selamı, hakikat yolundan giden, Allah'a ve onun elçisine inanan, Allah'tan başka tanrı olmadığına, onun tek ve ortaksız olduğuna, Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet edip bunu kabul edenin üzerine olsun. Ben seni İslam davetiyle çağırıyorum. Zira ben can taşıyan herkesi uyarmak ve Allah'ın inanmayanlar hakkındaki sözünü gerçekleştirmek üzere tüm insanlara gönderilen bir elçiyim. Öyleyse İslam'a tabi ol ki esenliğe kavuşasın. Ama reddedersen o zaman mecusilerin günahı senin üzerine olacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine gönderdiği bu mektup kralı oldukça öfkelendirmiş, eline alır almaz mektubu yırtıp parçalamış. Kisra elçiye karşı sarf ettiği kötü sözlerden sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elçisini dışarı attırmış. Abdullah bin Huzafe Hazretleri Medine'ye gelip durumu Peygamberimize haber veriyor. Peygamberimizin bedduası, parça parça olsunlar. O benim mektubumu parçaladı, Allah da onun mülkünü saltanatını parçalasın.
O kendi eliyle mülkünü parçalamış oldu. Ey Allah'ım, onun mülkünü, saltanatını parçala. Allahu Teala Resulünün duasını kabul etmiş. Kisra bir gece oğlu tarafından hançerlenerek parçalanma had safhada başlayacak. Abdullah bin Hüzafe radıyallahu an, Hazreti Ömer radıyallahu an devrinde Şam topraklarında gerçekleştirilen fetihler esnasında Bizanslarla yapılan bir savaşta birçok Müslümanla birlikte esir düştü. Rumlar ellerine geçirdikleri esirlere önce Hristiyanlık telkini yapar, kabul ettiği takdirde serbest bırakırlar. Aksi halde onları çeşitli işkencelerle öldürürlerdi. Sahabinin ileri gelenlerinden biri olduğunu öğrenen kral ona ayrı bir ehemmiyet veriyor, sürekli Hristiyanlığı kabul etmesi için telkinlerde bulunuyor. Fakat o bu tekliflerin hiçbirine kulak asmıyor, onun yüzüne karşı kelime-i şehadet söylemeye devam ediyor. Kral ümidini kesmiş değil, zira Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yakın arkadaşlarından birisinin Hristiyanlığı kabul etmesi, Hristiyanlık adına farklı kapılar aralayabilir. Abdullah radıyallahu anh'ın Hristiyan olması halinde kavuşacağı dünyalık teklifleri artıyor. Hristiyan olmayı kabul ettiğin takdirde kızımı sana verir, saltanatıma ve mülküme ortak ederim. Çok büyük teklif. Değil bütün Bizans topraklarını, Arap ve Acem topraklarını da versen bir an olsun dinimden dönmem. O halde seni öldüreceğim. Buna gücünüz yetebilir ama sizler imanımı kalbimden çıkarıp atamazsınız. Önce onu çarmıha gerdiler. Bu esnada okçular devamlı olarak ellerine ve ayaklarına yakın yerlere ok yağdırıyorlar. Hristiyanlık telkinleri yapılmaya devam ediliyor. Diğer taraftan bir kazan su kaynatılmış ve Hristiyan olmayı reddetmiş olan Müslüman esirlerden birisi getirilip gözünün önünde kazana atılıyor. Abdullah radıyallahu an ağlamaya başlıyor. Kral tamam şimdi oldu diye düşünüyor. Arkadaşının durumuna düşmek istemiyorsan Hristiyanlığı kabul et dedi. Vücudunun tüylerinin her biri birer Abdullah olsa onları ayrı ayrı ateşe atsanız yine hak yoldan asla dönmem. O zaman niye ağladın? Ben korkumdan ağlamış değilim. Biz Müslümanlar Allah yolunda ölümden korkmayız. Başımdaki saçlarım adedince canım olsa da onlardan her biri böyle Allah yolunda canını verse ne büyük düşünce. İslam izzetinin müşahhas timsali Abdullah radıyallahu an, kral da şaşkın, bu çok başka ve yeni bir teklif. Beni başımdan öpersen seni serbest bırakacağım. Ancak burada bulunan bütün Müslüman esirleri serbest bıraktığın takdirde dediğini yaparım. Bu adamın Allah'ın düşmanlarından birisi olduğunu biliyorum. Bunun başını layık olduğundan değil, ancak Müslüman kardeşlerimi serbest bırakacağı için öpüyorum. İzzet sahibi, tavizse ancak böylesi izzetine şeref kattın. Kralın başını öptü ve o da sözünde durarak 80 Müslüman esiri serbest bıraktı. Sonuçta onun davranışı 80 Müslümanın kurtarılmasına ve daha nicelerinin imanını kurtarmasına vesile oldu.
Esirlerle birlikte Medine'de Müslümanların halifesi Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından karşılandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh ilk önce Abdullah radıyallahu anh'ı tebrik etti, ardından da halka Abdullah kralın başından öperek 80 Müslüman kardeşimizin kurtuluşuna vesile oldu. Abdullah'ın başından öpmek her Müslümana bir vazife. İşte ilk önce ben öpüyorum. Halife bundan sonra da onu başından öptü ve sonra herkes. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Şam fetihlerine iştirak etti. Amr bin el-As radıyallahu anh komutasında gerçekleştirilen Mısır fethinde bulundu. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halifeliğinin son yıllarında Mısır'da vefat etti. Zamanın iki büyük imparatorunun birinde sefir, diğerinde esir. Başarılı diplomat. Allah senden razı olsun.